Arkadaşlar hoş geldiniz. Yine geleneklerimize bağlı kalarak bir Minecraft videosu çekeyim dedim. Yine bir map indirdim. Şöyle hazırlıklarını yapayım falan filan. Siz uğraş bekleyin. Evet, ayarlamaları bitirdim. Ben bir bilim adamıyım. Burada bir olay olmuş .com.tr. Da oyun fazla kasıyor kanka ya. Çankları bir tık düşürelim. Şimdi şuradan çıkmam lazım. Bir çıkış yolu hemen ben size çözüyorum kardeşim. Bu ne? Children's Department. Bakalım. Oyun sesini birazcık açayım da daha çok korkunç olsun lan. Evet, şu an yeterince açık. Aa, asansör çalışmıyor maalesef. General Department, Children's Department. Heh. Hadi bakalım. Beni bir burada Rubik Küp var falan filan bir şeyler. Ha.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Tamam kanka, önemli bir şey değil. Hikayeyle alakalı. Şimdi asıl olay benim buradan nasıl çıkacağım. Nasıl çıkacağım kanka? Değil. Yumurta niye var burada amına? Ana. Ah, kime var lan? Aa. Kanka seslerin gitmesi beni rahatsız etti ama. Lan. Tamam kanka, bura açıldı. Bura ne kanka? Ben her yere laps diye giriyorum ya. Ay pardon. Özür dilerim. Resmi bozdum. Çıkayım. Burada ne var? Buralar ne boş odalar ya. Odalara gir çık gir çık midem bulandı. Yeter artık. Yeter. Sen yerinde dur diyor bana. Yok, ben kaşınıyorum birader. Al. Aa. Kanka çok sıkıcı. <laughs> Video çekerken ben sıkıldım. İzleyenlere yazık. Oo diyor. Hmm. Hım hım hım. Bu ne kanka, anneannem dua okuyor galiba. Aa, exit. Oley. Bura ne? Bu ne?
Ben buraya niye girdim ama? Ya ben nereye gidiyorum? Yön algımı şaştım ya. Ah, bir tane düğme. Bu ne oğlum? Aynı yere mi geldim amına? Ah! Evet arkadaşlar. Baktık oradan bir şey çıkmıyor. Ben de dedim ki ya böyle bir şey yapayım. Hmm. Lan Minecraft'ta yeni müzikler mi gelmiş? Bu şarkı çok yeni yani. Birlikte müzik dinleyelim şimdi. Kanka C418 devam etmeliydi ya. Bu şarkı da güzelmiş aslında var ya. İşte bahsettiğim bu. Veya bu. Veya bu.
Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim yazıya yazıya.
Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Bir şeyleri izlediğiniz için. Şu ana kadar 100 tane falan videom oldu herhalde. Yani belli başlı arkadaşlarım izliyor zaten, 20-30 izleniyor ama <laughs> ben severek yapıyorum. O yüzden memnunum yani, bir sıkıntı yok. Ve teşekkür ederim. Yani sağ olun.